My baby came down from Romania. She was a queen of Transylvania. But now we live in suburbia without any friends about yeah. My baby came down from Romania. She was a queen of Transylvania. But now we live in suburbia without any friends about yeah.
Come on, baby, this is what you need. Everybody dancing to this beat. Come on, baby, this is what you need.
Disco, disco, partizani. Disco, disco, partizani.
Başladı Volkan.
Dur oğlum ya.
Oğlum başladı lan.
Yengen geçiyor oğlum. Merhaba.
Orospu geçiyor.
Şu anda biz cennetteyiz. Öncelikle cennete geldik gibi bir espri yapmayacağım. Bu tam Gül'e göre bir espri olur. Gül sen güldün biliyorum ama olmaz. Şu anda cennet semtindeyiz. Bu Enes'in fakir semtindeyiz.
Semtteyken biz yani.
Evet. Semtteki kız oranlarına baktığında idare eder. Onun sonra söyleriz, bunu YouTube'a atacağız olmaz. Evet, birazdan biz Eda ve Gül için güzel bir şey yapacağız. İnşallah başarılı olacağız. Eğer dayak mayak yersek yarın gelemeyebiliriz doğum günümüze. Ama olsun, olsun. Bir arkadaşımız doğum günü. İyi ki doğdun Eda diyebilir misin?
İyi ki doğdun Eda.
Peki.
İyi günler.
Teşekkür.
Başlat.
Başladı.
Hadi. Selamünaleyküm amca. Amca senden bir şey söylemeni isteyebilir miyim? İyi ki doğdun Gül diyebilir misin amca? İyi ki doğdun Gül. Der misin?
Arkadaşımızın doğum günü, iyi ki doğdun diyebilir misin? Peki, teşekkürler amcacığım, sağ olun.
Başladım yavrum.
Başladı yavrum.
Merhaba teyze, ablacığım iyi günler. Ya bugün bizim bir arkadaşımızın doğum günü, ona bir tane video çekiyoruz. İyi ki doğdun Gül diyebilir misin?
Ben demeyeyim, başka.
Ya bu esprisi çok bozulmuş ya. Kadın gelmiş 80 yaşına bir iyilik yapacağız yapmıyor. Öküz herif ya. 80 yıldır ilk defa kamera görmüş.
Sevap.
Tabii o da haklı şimdi kamerayı görünce, benim gibi yakışıklı çocuğu görünce tuhaf oldu. Sütyancı olduğundan şüphelenmeye başladı tabii.
Kanka sevap pointten eksik kaldı. Halbuki yapsaydı sevap işlemiş olurdu.
Bir de bu arada Gül, şu an bugün pazartesi ama sen pazartesi günü cami miydin kızım ya? Eda diyor söylüyor, Gül diyor söylemiyor ama nasıl bir şeysin sen? Ben gidiyorum ama.
Bugün bir tane ablanın doğum günü de iyi ki doğdun Gül abla diyebilir misin?
Evet.
Bir zaman başla. İyi ki doğdun Gül ve Eda.
Evet, teşekkür ederim.
Gül, deminki adamı gördün değil mi? Tam senin kaleminde bir sevgili. Ciddiyim, tam senin kaleminde yani. Ters gelecekmiş, köpeği takmış. Gerizekalı Gül ve Eda demesi için 10 defa kayıt yaptık ya. Var ya kamera arkasını göstersek var ya yuh yani. Bu zenci kardeşim daha iyi değil mi arkadaşım? Sen de söyler misin? Söylemez misin? Tamam.
Evet, Eda ve Gül'ün doğum günü için son video kaydındayız. Mertcan'dan ufak bir parça.
İyi ki doğdun Gül, iyi ki doğdun Eda, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Eda. Mutlu yıllar sana, iyi ki doğdunuz ya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Gül.
Doğum günü.
Doğum gününüz kutlu olsun gençler. Nice mutlu senelere.
Teşekkür ediyoruz Mertcan'a.
<laughs> Merhaba Gül ve Eda. Sizin için hiçbir masraftan kaçınmayıp şu gökte görmüş olduğunuz bulutu kiraladık. Niye? Çünkü güneşimiz kapatıyordu, kameramızın kalitesi düşüyordu. Birazdan size çok özel bir konuğumuz çok güzel bir konuşma yapacak. Kendisi pek özel olmasa da güzel de olmasa olsun. Konuştum bakalım ne diyecek.
Merhaba. Özel değil de ben onlar için özel olduğumu düşünüyorum. En azından öyledir. Öncelikle bu videonun kamera arkaları gerçekten çok komik oldu.
Bu artistlik niye ya?
Volkan birini durdurdu.
Aa pardon, bir şey isteyebilir miyim? İyi ki doğdun Gül diyebilir misin?
Derim yavrum, derim.
De.
İyi ki doğdun Gül. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Devam et. <laughs>
Gördüğünüz gibi
Merhaba ablacığım, iyi ki doğdun Eda der misiniz? Demezsiniz. Tamam, çekmiyorum sizi. Devam ediniz.
insanlarla iletişime geçerek, onlardan bunu isteyerek yaptık, zor da olsa. Yani Bağcılar Meydanı biliyorsunuz hepiniz. Oradaki o uzunluğu düşünün. O kadar bir caddeyi 4-5 kez en az aşağı yukarı indik çıktık. Birçok insan tarafından terslendik.
Burada ne varmış lan?
<laughs> Geri zekalı.
Devam et.
Birçok insan tarafından terslendik.
Oğlum ne geliyorsun, dur ya.
Birçok insan tarafından terslendik. Ama Allah'a şükür dayak yemedik. Şunu söylemek istiyorum özellikle Gül için, aynı zamanda Eda için. 2 senedir ikisini de
<laughs>
2 senedir ikisinin de doğum gününe gidemediğimiz için, Volkan Miz için.
Gidemediğin için arkadaşım.
Geçen sene sen de gelmedin.
Ha mis. Eda'nınki ne yaptık oğlum biz? Eda'nkine bir şey yaptık ya. Yaptık bir şey.
Gitmedik. Yapmadık.
Eda'nın doğum günü olmadı ki geçen sene.
Ya kamera kayıttayız salak.
Oldu mu?
Oldu.
Oldu mu lan?
İkinizin de doğum gününüze gelemediğimiz için özürlerimizi belirtiyoruz. Ve şunu bilin, doğum gününüze gelmiyor olsak da sizi gerçekten çok seviyoruz. Doğum gününüz kutlu olsun. Aslında sizin doğum gününüze bu kızlarla gelmeyi çok isterdik ama kendileri sadece modeller, resim <laughs> modelleri. Sizi çok sevdiğimi söyleyerek videoya başlıyorum ve söz Volkan'da. Cennet muhabirimiz Volkan.
Selamünaleyküm gençler. Şu an burada bugün cennette, <laughs> cennet semtinde, fakir semtinde sizin için toplandık. Ya aslında telefon almaya geldik ama neyse tamam. Sizin için toplandık. Değerinizi bilin. Özellikle Gül ve Eda. İkiniz bilin. Mesela Pelin'i sevmiyoruz. Pelin'i dışlıyoruz biz daha. Niye?
Evet, ona sütyen aldık.
<laughs> Evet, mor bir stüdyo aldık ona. O yüzden Pelin'i biz daha çok sevdiğimizi aslında söylüyoruz ama bilmiyorsunuz. Neyse, ben böyle konuşmayı sevmiyorum. Sırf fazla kişi bulamadık. Video uzasın diye yapıyoruz bunu. Yani o derece. Zaten şu anda bir tuhaf oldum böyle. Kıçım üşüdü. Bir saattir burada betonda oturuyoruz sizin videolarınızı düzelteceğiz diye. Yani bilmiyorum ama Gül, sana cidden bir şeylik var. Bu akşam sana mesaj atacağım. Sen bundan yarın izliyor olacaksın. Yani sen bunu izlerken bugün olacak. Bugün tamam neyse saçmalamayalım. Ben bu akşam sana mesaj atacağım. Dün atmış olacağım aslında. Sizi sevdiğimi söylemek isterdim yalnız ama yani yok be. Yok. Yok sevmiyorum. Hadi sizin. Yok. Evet Edacığım ve Gül. Şimdi Enes sizin doğum gününüzü kutlayacak. Evet Enes.
Şimdi basamak basamak çıkarken söylemek istiyorum.
Buradaymış.
Ne?
<laughs> İşte böyle gerizekalı bir insan. Devam et arkadaşım.
Basamakları çıkarken söylemek istiyorum. Bugün günlerden pazartesi 6 Ocak. Evet. Bu arada sen pazartesi demiştin. Bugün salı. 6 Ocak salı.
Oo.
5 Ocak salı pardon.
<laughs>
Sizin için, ikinizin doğum günü için maddi bir hediye hazırlayamayacağımızı anladık. Ne? Bekle, bir konuşma yapıyorum. Niye indiriyorsun? Bir kafalı başa al.
Şey kendi adına konuşuyor. <laughs>
Başa al.
Kendim atıyorum. <laughs>